Evet, Yeni Mahalle'deyiz. Yeni Mahalle'de birkaç yıldır devam eden altyapı çalışmalarımız neticesinde buradaki gerek elektrik, gerek doğalgaz, gerekse su ile ilgili, kanalizasyonla ilgili altyapı çalışmalarımızın bitmiş olduğu yerlerde yol üst yapı çalışmalarını, asfalt çalışmalarını tamamlıyoruz. İnşallah bu yıl içerisinde bu mahallemizle ilgili eksiklerin çoğunluğunun bitirilmiş olacak. Kadim bir mahallemiz Yeni Mahalle, şirin, kendi halinde, sessiz, sakin, huzurlu bir mahallemiz. Biz de buradaki bu yaşama, bu huzura katkı koyabilmek için fen işleri olarak çevre düzenlemeleriyle daha anlamlı, daha yaşanabilir bir mahalleyi inşa edebilmenin gayreti içerisindeyiz. Tabii ki bu bölgemizde geçtiğimiz günlerde faaliyete geçen, yenilenmiş olan bir aile sağlığı merkezimizle birlikte mahallenin ihtiyaçları da birer birer tamamlanıyor. İnşallah buradaki yaşayan hemşehrilerimizin daha huzur içerisinde, daha mutlu bir şekilde yaşayabilmelerinin önünü açabilmek için çalışmalarımız devam edecek. Ama şu andaki yapılan çalışmalarla birlikte inşallah birkaç gün içerisindeki buradaki üzerinde bulunduğumuz 7. caddede ve diğer caddelerdeki çalışmalar tamamlanmış olacak. Ondan sonrasında da diğer etaplarda, diğer sokaklarda ve mahallenin içerisindeki ihtiyaç olan yerlerdeki çalışmalarımıza devam edeceğiz. Hemşehrilerimize, burada yaşayan yeni mahalledeki sakinlerimize ve bütün Kayserimize hayırlı olmasını diliyorum.